Herkese selamlar. Bugün size tava böreği yapacağım. Çok pratik, çok kolay. İstediğiniz yerde yapabilirsiniz. Yani evde bir fırının olmasına gerek yok. Sadece bir ocak yeterli. Malzemelerimizi sayıyoruz. üç yüz gram beyaz peynir, bir tane yufka, isteğe bağlı iki yufka olabilir, üç yufka olabilir. Ama hamur sevmiyorsanız ve göbeğinizle sorununuz varsa bir tane yufka ideal. Bir maydanozun üçte biri, iki yemek kaşığı yoğurt, sıvı yağımız, bir kahve fincanı, susam, çörek otu. Ana malzeme değişebilir, yani isteğe bağlı kaşar da kullanabilirsiniz. Başka değişik bir peynir kullanabilirsiniz. Sonra sucuk da karışık bir şey de yapabilirsiniz. Bu isteğe bağlı, damak tadınıza bağlı. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Orta boy, orta boydan daha büyük bir tava gerekli tabii bunun için. Şöyle bir tavamız. Önce yaklaşık üç yüz gram peynirimizi hazırlıyoruz. Güzelce ufalıyoruz. İyice ufalıyoruz peynirimizi. Sıra maydanoza geldi. Maydanozumuzu da ince ince doğruyoruz. Sosumuzu hazırlıyoruz. Yağımızı ilave ediyoruz. Böreğimize yumuşaklık, lezzet verecek. İyice sosumuzu karıştırıyoruz. Güzelce. Sonra tavamızın dibine güzelce tavamıza yağımızı yediriyoruz. Güzelce her tarafına yapışmasın diye. Tavanın altına da sosumuzu biraz sürüyoruz. Lezzet versin. Alta da üstte de aynı lezzet olsun diye. Çörek otunu ve susamı tavanın altına da koyuyoruz ki bu lezzet böreğin altında da üstünde de olsun. Böyle ağza gelsin güzelce. Yeterli. Fazla fazla abartmayacağız. Az bir şey yani. Şimdi yufkamızı tavamıza yerleştiriyoruz güzelce. Gördüğünüz gibi karıştırarak yufkamızı yerleştiriyoruz tavamıza. Ve sonra peynirimizi döküyoruz. Ama bu arada bunu da söyleyeyim. Yufkayı yufkacıdan alın yani. Market, market yufkası almayın. Çünkü çok kuru oluyor, hemen parçalanıyor.
Geçen yurt dışında bir arkadaşıma yapayım dedim yufka. Marketten aldık. yüz parçaya bölündü. Bir, bir tane yufka yüz parçaya bölündü. Yani kupkuru bir şey oldu. Her yere eşit şekilde dağıtıyoruz peynirimizi. Tamam. Bu arada kimse yorumlara yazmasın demesin ya eldiven kullanmıyorsunuz, yok şöyle yok böyle. Hijyenik değil. Kimse evde yemek yaparken eldiven kullanmıyor. Elinizi düzgün yıkadıktan sonra hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi maydanozumuzu da üstüne güzelce serpiyoruz. Böyle çok güzel oluyor. Tamamdır. Şimdi böreğimizi kapatıyoruz güzelce. Şimdi kapattığımız böreğimize sosumuzu sürüyoruz. Tat lezzet verecek bu yoğurt ve yağ karışımımız. İyice her yere. Şimdi son, son işlem, biraz susam serpeceğiz. Biraz da çörek otu güzelce her tarafa eşit şekilde böyle serpiyoruz. Sıra pişirme kısmına geldi. Geniş ocağı kullanıyoruz. Düşük ısıda. Fazla açmayacağız çünkü fazla ısı oldu mu yanar altı. Sabırla bekliyoruz. O arada bir kahve de içebilirsiniz. Bir Türk kahvesi yapabilirsiniz. Bir espresso. Güzel bir espresso. Kahve kokusu çok güzel oluyor.
Bol köpüklü. Oh, çok güzel olmuş. Bundan sonra ara ara pratik yemek tarifleri yap, videolarını çekip paylaşacağım sizinle. Arada bir gezi videolarımı da paylaşıyorum. Kanalımda görmüşsünüzdür. Değişik ülkeler, değişik şehirler. Destek olursanız sevinirim. Olmasanız da canınız sağ olsun. Pişme sesi geldi yavaş yavaş böyle. Etrafını biraz ayırıyoruz tavadan. Böreğimiz tavayı şu kıvama geldi mi pişmiş demektir. Yani tavayı bıraktığı zaman, rahat oynadığı zaman tamamdır. Çevirebiliriz şimdi. Bir tabak koyup da çevirebilirsiniz. Daha pratik olabilir ya da tava şu şekilde çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi altı gayet güzel pişmiş. Tam kıvamında ideal bir pişme derecesi. Şimdi diğer tarafı koyuyoruz ocağa pişsin diye. Ocağı fazla açmayalım, hani acele etmeyelim. Sabır, her şeyde sabır lazım. Sabırla. Bir yemeği aşk, bir şeyi aşkla yapmadın mı olmaz. Ne yaparsanız aşkla yapın, isteyerek yapın. Yok evdeki eşime dur önüne bir börek yapayım yesin, göbek yapsın ya da bir çocuğa hemen bir börek yapayım yesin değil. Severek, aşkla yapmalısınız ki lezzet olsun. Şimdi servis tabağımızı hazırlıyoruz. Evet. İkiye bölüyoruz çeri domateslerimizi. Böreğimiz pişti, servise alıyoruz şimdi. Evet, güzelce dilimliyoruz. Mis gibi kokuyor ya.
Böreğimiz pişti, gayet güzel pişti. Yenmeye hazır. Şöyle çatal bıçak kullanmıyorum, böyle daha güzel oluyor. Harika olmuş. Hmm. Lezzetli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.